Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Ling var ama şöyle değişik bir konuyla gireceğim bugün videoya. Şu anda normalde videoyu çekmiyorum. Çekmiş olduğum bir videoyu sonradan seslendiriyorum. Niye diyeceksiniz? Şimdi ben biliyorsunuz geçen günde söz ettiğim gibi yeni telefon aldım arkadaşlar. Telefonum siparişteydi. Bu da bu arada Poco X6 Pro aldım. Siparişteydi ve bu süreçte hani benim aklıma bir şey geldi. Şimdi benim normal bütün kulaklıklarım AUX çıkışlı. Yani her zamanki kulaklık uçlarından bahsediyorum. Gelecek olan telefonun da kulaklık girişi Type-C, yani şarj aletlerimizin ucundaki olan tiplerden arkadaşlar. Şimdi ben bunu öngördüm dedim. Ben bunda sıkıntı yaşar mıyım? Yaşarım. O yüzden iyi kötü bir tane dönüştürücü aldım. Yani AUX girişli ama Type-C çıkışlı bir dönüştürücü bu. Bunu takıyorsunuz. Yani sizin normal kulaklıklarınız da Type-C'ye dönüşüyor. Hani bunu bilerek bu şekilde anlatıyorum, bilmeyenler vardır diye. Fakat aldığım dönüştürücü birazcık adiymiş galiba. Ben 80 lira diye aldım. Hani çok parası da sorun değil ama hani her türlüsü işimi görür. Hani dönüştürücünün de kralına bakmaya gerek yoktur diye düşündüm. Ondan sonra denedim. Eski telefonumda denedim. Bir cızırtı sesi yaptı mikrofonda. Gerçekten kulak da bozan bir cızırtıydı. O yüzden kullanmak istemedim. Dedim ki bu benim telefondan kaynaklı olabilir. Yeni telefona geçtiğimde onda denerim. Hani onda bir sorun olmaz diye düşündüm. Şimdi bugün telefon geldi. Pardon, dün geldi. Bugün videomu çekmeye başladım. Fakat bugün de o cızırtı sesini duydum. O yüzden dedim ki birazcık araştırayım. Yani hatta dün, bugün, koca gün saatlerce hep ben sorunları çözmekle uğraştım bu aralar. Sonra şimdi biraz araştırdıktan sonra dönüştürücülerin kaliteli olması gerekiyormuş. Orijinal olması gerekiyormuş. Bunu öğrendim. Şimdi gittim Xiaomi'nin kendi orijinal dönüştürücüsünü aldım arkadaşlar. Bugün sipariş verdim. Bugün günlerden de cumartesi. Tabi hafta sonları kargo şirketleri çalışmıyor. Muhtemelen bana gelişi onun pazartesi ya da salı olacak. O yüzden çekemiyorum şu an video. Çünkü çekmeye kalksam cızırtı sesi gidiyor. Çok rahatsız olacaksınız. Çekmesem kanal videosuz kalacak, siz videosuz kalacaksınız. Her şekilde zarardayız. O yüzden ben de şöyle düşündüm. Şimdi ben oyun içerisinden normal gameplay videosu çekeyim.
Normal maçımı oynayayım. Sonrasında bilgisayardan render programından da seslendirme yapayım. Maksat videoda bir can olsun, bir ses olsun. Yani insanlar sesimle birlikte videoyu izlesin diye. Mesela şu an oyun bir sürü oynanıyor ediyor. Ben size bunları açıklama yapıyorum. Bir nevi birazdan da kendimi böyle oyunumu yorumlar gibi anlatacağım. Hem sohbet, muhabbet, gırgır şamata yapacağız. Hem de oyunumu izliyor olacaksınız. Hem de bunu kısa süreli bir şekilde çözüme ulaştırmış olacağız. Bir diğer çözümüm de şu. Oldu ki Xiaomi'nin orijinal dönüştürücüsü de cızırtı sesi yapıyor. Tek çarem şu olacak: Bluetooth kulaklık. Yani gideceğim, sesi derinden vermeyen, olduğu gibi net veren bir Bluetooth kulaklık alacağım. Böylece herhangi bir kabloya ihtiyacımız olmadan yine videoları çekebileceğiz. Yani çözümleri devamlı üretirim. Olabildiğince elimden geldiğince çözmeye çalışırım. Yani inşallah güzel şeyler olacak. Şimdi güzel yanı da şu. Şu anda videoyu izliyorsunuz. Cam gibi bir kalite var arkadaşlar. Yani telefonun özelliklerinde 12 GB RAM, 512 GB da depolama kapasitesi var. Bana göre o alındığı fiyata, yani ben 19.000 TL'ye aldım. Bu fiyata göre alınabilecek çok iyi bir telefon. Neden derseniz oyun oynayan bir insan için çok iyi. Ama kamera konusunda çok düşünen insanlar için, kameram iyi olsun diyenler için çok da iyi değil. Kameradan birazcık ödün verilmiş. Bazı konularda da ödün verilmiş. Tamamen oyun performansı olarak çalışılmış bir telefon bence. Bir sürü oyun denedim. PUBG denedim. Sıfır sıkıntı. 120 FPS bile oynanabiliyor diyorlar. Ben çok oralara girmedim. Direkt olarak oyun akıcılığına baktım. Harikaydı. Mobile Legends, yani bizim kendi oyunumuzu denedim. Harikaydı. Call of Duty Mobile denedim. O da süperdi. Telefon benden 10'da 9 puan aldı. Neden 10'da 9, 10'da 10 değil? Şimdi piyasada iPhone 15 Pro'lar var, Samsung Galaxy S24 Ultra'lar varken 10'da 10 veremeyiz. 10'da 9, 8 iyidir. Onun dışında şöyle de güzel haberimiz var. Zaten kaliteden anlıyorsunuz. Kasma derdi olmayacak. Eskisi gibi artık gözleriniz yorulmayacak videoyu izlerken. Kalite konusunda çok daha canlı, çok daha renkli, çok daha kaliteli videolar izleyeceksiniz. Ve oyun içerisinde de telefonum güçlü olduğu için artık yüksek kalitede oynayabileceğim. HD modunu açık oynayabileceğim. Ve FPS konusunda da sorun yaşamayacağım. Bu da sizin için iyi olacak. Yani bu ses olayını hallettikten sonraki gelecek bütün videolar harikulade güzel olacak. Kalite açısından, performans açısından hiçbir şekilde sıkıntısı kalmayacak arkadaşlar. Ben de 1-2 gündür bu boş vakitlerde telefona alışmaya çalışıyorum. Bazı maçlar bronz alıyorum, fitliyorum. Bazı maçlar gümüş alıyorum. Çünkü eski telefondan buna geçince çok şey farklı geldi. Onda o kadar çok kasarak oynamaya alışmışım ki.
Bir anda bir akıcılık olunca sanki ben yetişemiyormuşum gibi oluyor. Böyle bir değişik hissiyat var. Hem ben alışacağım bu süreçte hem de dönüştürücüm geldiğinde sorunu çözdüğümüzde çok daha kaliteli videolar gelecek dediğim gibi. Umarım çok fazla kafanızı şişirmemişimdir. Çünkü yani bu güzel bir şey. Güzel bir nasıl diyeyim, ilerleme diyelim. Güzel bir ilerleme. Hepimiz bıktık çünkü ses sorunudur, görüntü sorunudur. O yüzden böyle uzun uzun birazcık konuşayım, anlatayım dedim. Hem de videoya ses olsun dedim. Şimdi oyuna birazcık bakalım. 6,5 dakika olmuş oyuna gireli. Ling oynamışız burada. Telefona alışma sürecindeyim tabii ki, böyle devamlı bir şeyler yapıyorum, giriyorum, çıkıyorum falan filan. Baktığımız zaman da 10'a 4 skorla zaten öndeyiz. Şu an kendimi spiker gibi hissettim. Sanki turnuva maçı sunuyorum anasını satayım. Görüyorsunuz Ling'i. Best of the Ling anasını satayım. Mis. İzleyelim bakalım Salvatore Reis. Kendimi böyle başka oyuncuymuş gibi izleyeceğim şimdi. Hatamı da söyleyeceğim. Güzel yanları da söyleyeceğim. Evet, şu anda haritada her şey normal. Kalp falan atıyorum takıma tabii. Bak burada Hylos'un açtığı ulti muazzam arkadaşlar. Bu tarz Hylos ultilerinin çok önemi var. Yani çoğu Hylos oyuncusunu görüyoruz. Terse ulti açıyor. Duvar içine ulti açıyor. Ne yaptığını bilmiyor. Hylos'un ultisinin iki özelliği var. Birincisi takıma hız verir. İkincisi rakibe slow verir. Yani nasıl takımını hızlandırıyorsa rakibi de yavaşlatıyor. Fight'larda rakibin arkasını kapatır vaziyette veya direkt olarak rakibe doğru ulti açarsanız Hylos'la onları bayağı bir yavaşlatmış olursunuz ve takımınız da hızlı bir şekilde onların üstüne at sürebilir, gidebilir. Bu da ince bir detaydır. Bir yandan da böyle ufak tefek tüyolar vermeye çalışalım. Ling'e de biliyorsunuz kritik kasıyoruz. Bunun buff yedikçe, nerf yedikçe, bir şeyler oldukça bu build'i devamlı değişiyor. Eskiden canavar avcılığı, bozulma tırpanlı build kasıyorduk. Artık kritikli kasıyoruz. Burada güzel bir fokus atmışım ama yani Popol sonuçta fazla hasar yemiyor. Bir de bu kaletler ne olacak böyle ya? Full tank kasan kaletler ölmüyor arkadaşlar. Adam XP'yi alıyor mesela, kemer alıyor, kanat alıyor. Bir tane de kinci alıyor. Kinci 6'ya stackleniyor. Kemer de belli bir siteye ulaştığında gerçek hasardan dolayı hem iyi hasar atıyor hem de ölmüyor. Bence benim düşüncem Bu oyunda misilleme, kemer ve taşlaştır spellleri olmasa Mistik Zafer Ligi'ne bile çıkamayacak çok adam var. Çok net söylüyorum bunu. Kim ne derse desin. Ya bu siperler, bu itemler birazcık oyunu basitleştiriyor, kolsuzlaştırıyor. Benim düşüncem öyle yani. Siz ne düşünürsünüz bilemem. Şimdi güzel tuttular orada kalede. Ben burada tabii ki buff'a odaklanıyorum, Hayabusa'ya kalmasın diye. Bak Hylos'un ultileri görüyorsunuz değil mi? Adam canavar gibi. Tam böyle rakibe doğru açıyor ki kaçamasınlar. Bu karşıdaki Argus da sanıyorum ki Türkiye'nin o bir Argus'tu. Öyle hatırlıyorum. Bak burada <laughs> hiçbir şeye basamadım. Yani bilmiyorum niye basamadım. Öyle ultiyi attıktan sonra kala kaldım yani orada. Çok ilginçti. Bir de arkadaşlar normalde telefon hiç kasmıyor. Hiçbir şekilde droplanmıyor. Ben bu süreçte birkaç tane ekran kaydedici denedim. Telefonun kendi ekran kaydedicisi 2720'ye 1200 kaçtı bir hatırlamıyorum. 1800 1900 yani çok büyük ebatlarda video çekiyor. Bu da sıkıntı çıkarabilir YouTube yüklenme aşamasında. O yüzden ekran kaydedici indirmek zorunda kaldım. Birkaç tanesini denedim. Denediklerimden birinde bu maç vardı işte. Normalde telefon hiç kasmıyor. Bir saniyelik, bir saliselik bile drop girmiyor. Ama ekran kaydedicide illaki sanırım bir şeyler olmuş. Ufak tefek böyle sanki kasar gibi durumlar var. Bu ekran kaydediciden kaynaklı. Bunu ben fark ettim. Ondan sonra eskiden kullandığım ekran kaydediciyi indirdim. Onda hiç bunlar yok. Onu da çözdüm yani. Güzel, Argus'u da haşamet etmişiz. Niye ulti attın demeyin. Argus'lara atacaksın kardeşim. Sapık bunlar. İlhamı bir basıyor. Adamı osurtuyor. Bunlarla böyle şey etmeyeceğim. Mecbur vuracaksın ultiyi yani.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Cecilion da avcı gibi. Bu çocuğu zaten ne zaman görsem Cecilion oynuyor. Adamın ismini hafızama kazıdım. Bak sesi sonradan seslendiriyorum. Adamın ismi Kemodika. İlginç. Seviyor herhalde. Hiçbir zaman o tipi olamadım. Hiçbir oynadığım oyunda sabit bir şey oynayamadım. Hep böyle her şeye hakim olayım isterim.
LoL oynadım mesela ben bu oyuna başlamadan önce. 7-8 yıl önce. LoL'de de mesela bütün rolleri oynardım. Her rolde oynadığım hero'lar vardı. Hepsine hakim olmaya çalışırdım ki olur da bana kalmazsa hani kendimizi rezil etmeyelim. Jungle'sa jungle, nişancıysa nişancı, tanksa tank, hepsini oynayalım kardeş derdim kendi kendime. O yüzden hep takım oyuncusu olmuşumdur yani. Birlikte girdiğim arkadaşlarım hep severdi beni. Niye? Ne kalsa geçiyordum. 3 giriyorduk mesela. Ne kalsa ona geçiyordum. 2 giriyorduk, ne kalsa ona geçiyordum. LoL'de de şey muhabbeti vardı. 2 tane rol seçiyordun kendine. Genellikle o iki rolden biri geliyordu maç içinde. Ama ille tabii ki maç içinde bir tane çürük elma çıkar. İşleri bozardı. Ben başka role geçmek zorunda kalırdım. Orada da her rolü oynardım. İşin özeti böyle. Evet arkadaşlar. 100. yıldızımızı almışız. 10 numara 5 yıldız. Uzun lafın kısası arkadaşlar. Şimdi bu dönüştürücü gelene kadar bu şekilde sonradan seslendirmeli olsun, farklı şeyler olsun. Bir tık kanalı, videoları idare edeceğiz. Sonrasında dönüştürücü geldikten sonra, ses olayını çözdükten sonra 10 numara videolar gelecek. Takipte kalın. Umarım zevk alıyorsunuzdur. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.